Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili boğalar, bugün sizin için su falı bakacağım. Evet, su falı bekleyen sevgili abonelerim, sizler için niyet alıyorum. Beni ilk defa izleyen sizler, hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca dileğinizi tutup su falına dahil olabilirsiniz. Hazır mısınız sevgili boğa burçları? Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek başlayacağım. Ama su falınıza genel baktıktan sonra bugün farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Sizden bir soru sormanızı isteyeceğim. Siz soru soracaksınız. Ben de tarot kartlarımla sizin sorunuzu cevaplandıracağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum ve öncelikle şöyle genel olarak bir su falıma başlıyorum sevgili boğa burçları. Evet. Şimdi bir yorgunluk var, üzerinizde bir bitkinlik var. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Birilerini şu an yaşadığınız durumdan, sıkıntılı durumdan dolayı birilerini suçluyor olabilirsiniz. Hatta çok yakın çevrenizden insanları bile suçluyor olabilirsiniz. Senin yüzünden bu durumdayım, senin yüzünden bunu yaşıyorum diyor olabilirsiniz. Ama size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Mucizelere hazır olun, güzel mucizelere, güzel değişimlere hazır olun. Bütün kızgınlıklarınız da geride kalacak, bütün sıkıntılarınız da geride kalacak. Üzerinizde müthiş bir yorgunluk var, omuz ağrılarınız var, sırt ağrılarınız var. Bunlar geride kalacak. Bazılarınız özellikle ayak, bacak, ayak tabanı ağrılarınız çok fazla arkadaşlar. Bu niye? O kadar yüklenmişsiniz ki, o kadar koşturuyorsunuz ki ağrılar, sızılar başlıyor artık. Vücut alarm vermeye başlıyor. Yani diyor ki bana çok yükleniyorsun. İşte bu etkiler birdenbire geçecek hayatınızda sevgili boğalar. Şunu söylemek istiyorum ki çok aşık hissedebilirsiniz. Hatta şu an çok aşık da hissediyor olabilirsiniz. Yalnız o kadar değerinizi, kıymetinizi bilmeyen bir insan var ki karşınızda. Onun, onun için çok şey yapmışsınız bakın. Hiç kimsenin yapmadığı şeyleri yapmışsınız onun için. Belki size bunu demiş bile olabilir. Sen bana hiç kimsenin davranmadığı gibi davrandın. Ya da hiç kimsenin yapmadığı iyilikleri bana yaptın. Evet, farkında, fedakarlıklarınızın farkında, iyiliklerinizin farkında ama sevdiğiniz insanın, partnerinizin sizi maalesef ki e, davranışlarıyla değerinizi bilmediğini hissettiriyor size. Sosyal olarak diyor ama davranışlarıyla maalesef değil. Şöyle ki seviliyorsunuz aslında, bakın seviliyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizi seviyor. Ama zor bir insan var karşınızda sevgili boğalar.
Ya onu olduğu gibi kabul edeceksiniz ya da bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız gerçekten çok sabredeceksiniz, çok zamana bırakacaksınız. Peki hangisini tercih edeceksiniz? Bu aslında biraz da sizin tercihinizle gelişecek arkadaşlar. Ama şunu bilin ki sevdiğiniz insanla uzun vadede bir arada görünüyorsunuz. Bazı engelleri, sıkıntıları da birlikte aşacaksınız. Biraz inişli çıkışlı görsem de birbirinize sevginiz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bazı şüpheler var. Onda da var, sizde de var. Bazı şüpheler, bazı soru işaretleri cevaplarını bulunca her şey çok daha iyi bir şekilde oturacak. Taşlar yerine oturacak, merak etmeyin. Evet sevgili boğa burçları, bu ara e, bağışıklığınızın düştüğünü hissediyorsanız biraz daha kendinizi güçlendirmek isteyebilirsiniz. İyi gelecek, gerçekleştireceksiniz bunu. Hem zihinsel olarak şöyle bir yenileneceksiniz, hem fiziksel olarak ki bazılarınız değişime odaklısınız. Mesela fiziksel olarak bir şeyleri değiştirmek istiyor olabilirsiniz kendinizde ya da zihinsel olarak bakış açınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Her iki durumda da ne kadar aslında yapabildiğinizi, bir şeyleri ne kadar güzel bir şekilde değiştirebildiğinize inanamayacaksınız sevgili boğalar. Yeter ki kendinize inanın. Çok koşturuyor olabilirsiniz ama birçok işi de aynı anda halledeceksiniz. Yani tamamlayacaksınız. Bir sürü şey olabilir yapmanız gereken. Ev olur, iş olur, birkaç iş olur, e, yapılması gereken, e, tamamlanması gereken durumlar olur. Ama şunu görüyorum ki yaklaşık böyle bir üç dört hafta içerisinde her birini tamamlayacaksınız. Şu an biraz gözünüzü korkutuyor olabilir. Olacak mı olmayacak mı derken bakın burada en önemli şey bir plan yapmak. Belki bu işlerinizle ilgili bir düzene sokmak bazı şeyleri. Sonrasında her birini zaten tamamlayacaksınız. Başarılarınız konuşulacak, yaptıklarınız konuşulacak, fedakarlıklarınız da konuşulacak sevgili boğalar. Ama en çok da kendinizle ilgili yaptığınız değişimler konuşulacak. Bu da olumlu anlamda konuşulacak diyebilirim sevgili boğa burçları. Bu arada kağıt, bir kağıt ama bu kağıt sizin arkadaşlar bir başvuru mu, bir dilekçe mi? Bir şey, bir yere ya başvuruyorsunuz ya bir dilekçe veriyorsunuz. Bir şey var, bir kağıt var. Yalnız bu sizi bir taraftan düşündürüyor. Olur mu, olmaz mı? İyi mi, kötü mü olur acaba, nasıl bir etkisi olur hayatımda diyerek biraz da kaygılı mısınız, düşünceli misiniz? O şekilde gidiyorsunuz. Bir kağıt elinizde. Ama Bu kağıt çok aydınlık görünüyor. Ne ile ilgiliyse adımınız bu konuda dönüşü de ferah olacak. Ama burada sizin bir adımınız var arkadaşlar. Bu bir sonuç kağıdı değil. Bu bir adımla ilgili, bir başlangıçla ilgili bir kağıt. Belki de bir iş başlangıcı. Ama sonuç olarak ferah ve güzel. Şansınız açık, şansınız dönüyor. Hissedeceksiniz bunu. Risk almıyorsunuz, almayın da. Risk almak değil zaten amaç. Burada önemli olan şansınızın açık olduğunu hissedebilmek hayatınızda. Çünkü yenilikler sizi güzelliklerle gelecek sevgili boğalar. Ama birinin çok aklındasınız, aşırı derecede düşünüyor sizi. Eğer aklınızda biri varsa ve diyorsanız ki bu insan beni düşünüyor mu? Düşünmek ne kelime arkadaşlar? Bilin ki aklından çıkmıyorsunuz. Bir süre bu şekilde ilerleyebilir ama. Evet, şöyle su bakımımızı tamamladık sevgili boğa burçları. Şimdi hazır mısınız sorunuzu sormaya? Ben kartlarımı karıştırıyorum. Siz de sorunuzu lütfen sorun. Bu e, sorunuzu içinizden de bir defa söyleyebilirsiniz, dışınızdan da söyleyebilirsiniz. Ben de kartlarıma e, bakıyorum sorumuzla ilgili e, ne söyleyecek bizlere. İlk açılan kartımız bu şekilde arkadaşlar. Bir kere sorunuzla ilgili hem bir taraftan bunu çok istiyorsunuz hem de akışa bırakmışsınız. Biraz da kadersel yaklaşıyorsunuz. Yani olursa da nasip, olmazsa da nasip gibi bir düşünceniz var. E, kadersel bir e, bakış açısıyla baktığınızı görüyorum bu konuyla alakalı. Ama bu sorduğunuz şey arkadaşlar sizin için adım adım gelişecek bir şey. Bakın, temeli sağlam, temeli sağlam adım adım gelişecek ve güçlü bir şekilde dönüş olacak size. Yani sorduğunuz şeyle ilgili çok olumlu göründüğünü söyleyebilirim ve tekrarlanan sekiz sayıları sekizli bir zamanda diyor ki mucizelere hazır ol. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay da olabilir istediğiniz şeyle ilgili. Bunu uyumlandığı şekilde kabul edin ama temeli sağlam bir sonuç olacak arkadaşlar bu istediğiniz şeyle ilgili. Çok güzel, çok olumlu göründüğünü söyleyebilirim. Alın, kabul edin lütfen sevgili boğalar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.